Selam dostlarım, benim nasılsınız, umarım iyisiniz, umarım <laughs> keyfiniz yerindedir. Uzun süre sonra yine videoya hoş geldiniz. Bugün kaplumbağalar güncellemesi gelmiş oyuna. Rafael'in sahilleri mesela, kaplumbağa güncellemesi işte. Anlayın. Lewis Hamilton'ı aldım bu arada. Nasıl? Değer mi? Şöyle gidelim şuraya. Oğlum özlemişim lan. En son tabi oynadığımızda arkadaşlar bu Chapter beşte vardı anasını satayım. Uzun süre sonra geldi. Bir de şeyi iade edip Psycho Bandit'i iade edip gittim Lewis Hamilton aldım. Hamilton sevdamız. Arkadaşlar bir Max Verstappen'cı olarak Hamilton sevdamızı kimse sorgulamasın. Ya ikisini de eşit seviyorum. Hayatımda bir kere bile Formula bir izlemedim. Ama yani bu konuda Max Verstappen ama Lewis Hamilton da iyidir yani. Bir kere izlemiştim. Onu da zorla izletmişlerdi bana. Onda da Lewis Hamilton tutmuştum. Kaybetmişti amına o konularda. Şu tarafa doğru gidelim. Tık. E kral bir H P'sin. Neyi basıyorsun daha? Aha, aynen anladınız. Oğlum skin çok güzel lan, onu fark ettim. Bu hali tam Tra- Travis Scott. Ananın. Ah. Ah. Uf, adam uçarak geldi şaka gibi. Şunu uçurma bug'ı vardı. Yok uç, uç kaldırmışlar yine. Her gördükleri bug'ı kaldırıyorlar şaka gibi. Sen de gel, sen de gel. Kaçma. Ne o, o ne, o ne, o ne, o ne? Abi charge veriyor. Benim charge'den ne kadar nefret ettiğimi. Ne alıyorsun kral? Aa, mamut alırım ben. Ebesinin nikahı hocam.
Evet, harika, güzel, kaybettik. Arkadaşlar ben bu oyunu çok fazla çözemiyorum. Niye sürekli her gelen güncellemede bir yerler bug'lı oluyor? Yani buraya mega, mega kent gelecek bir hafta sonra. Haftaya buraya mega kent gelecek ve bu, bu tekstürler bug'lı. Yani sizce yakışıyor mu Fortnite ya? Yakışıyor mu yani? Sadece bunu soracağım. Yakışıyor mu ya? Neredesin lan? Hop. Tık. Napoli'nin genç yıldızı. Ne? Ne diyorsun ya? Tabancayla yargı dağıtırım ama ben.
Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola.
Pardon.
Çalkala çalkala.
Arkadaşlar yeni uyandım. Allah belamı versin, direkt Fortnite aç. Abi şaka mısın? Ama bunu vurmak için
Cadı kazanına fırlat, her şeyi
<laughs> keşke. Kendime edit yaptırmak istiyorum. Pardon. Arkadaşlar yeni uyandım. Allah belamı versin, direkt Fortnite aç. Abi şaka mısın? Ama bunu vurmak için. Oğlum ne oldu bugün evimde? Arkadaşlar Mamut Türkiye birincisi olarak. Bu lavuk nasıl beni bir can bırak? Ha, benim için savaşmayın ama. Oğlum mamut mermisi niye çıkmıyor? Yani biri bırakmış buraya. Yavaş ve ağırım. Ne? Hı hı. Açtım telefon, kimsin?
Arkadaşlar evet, bu kadar kolaydı yani. Ninja kaplumbağalar, Donatello, Monatello kullandık bir şeyler. Oyuna gelmiş kullandık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani böyle bir videoydu yani. Bu kadar yani. Bir sürel bu kadar arkadaşlar. Artık gözümden düşmeye başladı. Tekstürler bok gibi. Onun dışında zaten garip garip özellikler var. Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet.